Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blackcrazy'nin hayatını göreceksiniz. Yani hayatını göreceksiniz derken bir bölümünü göreceksiniz. Daha doğrusu ikinci bölümünü çekeceğiz. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Tabi zilleri de açık tutun lütfen. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Uf, vallahi yerleri... Acaba bugün yüzmeye mi gitsem? Hadi bakalım yüzmeye gideyim. Fıtı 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 fıtı. Ve geldim sonunda. Şimdi tek yapmam gereken üstümü değişmek. Hoppala. Evet, üstümü giyinip geldim. Şimdi havuza gideceğim. Çok güzel bir havuz bu. Oh diyor vallahi. Bir saat sonra. Hey dostum, ne yapıyorsun burada? 2 saattir seni arıyorum. Çabuk kalk. Ne oldu ya? İçim geçmiş. 2 dakika bir uyutmadınız. Efendim Jack, ne oldu? Kardeşim, gitmeliyiz. Junior'ın adamları şehre yayılmış. Onları öldürmemiz gerekiyor. Tamam dostum. Neredeler peki? Bilmiyorum. Etrafa bakacağız, tamam mı? Hadi üstünü giyin. Dostum giyinip geldim. Peki neredeler biliyor musun? Bilmiyorum ama şehri dolaşacağız şimdi. Black Crazy şehri bir süre dolaştıktan sonra adamları bulurlar. Dostum buradalar işte. Hadi onları öldürmeliyiz. Bunu ben öldürürüm. <laughs> Kolaydı. İşte bu. Hı? Buna silah işlemiyor. Ne yapacağım? Aa. Hoca. Al sana. Al sana. Aa. Diğerini sen hallet. Madem küçük silahlar işlemiyor, o zaman büyük silahları deneyelim. Aa. Diğerini sen hallet. Peki o zaman hoppala. Sizin işiniz bitti. Hayır, bizim bitmedi, senin bitti. Hı? Bu neden ona işlemiyor? Ha ha ha.
Aa! Hayır olamaz. Bu nasıl oldu? Nasıl bu kadar güçlü olabilirsin? Demek bu işlemiyor he? Şimdi sen bittin. Çok yorucuydu. Robomel onu katlet, tamam mı? Tabii ki katledeceğim efendim. Hey dost. Ah ben iyiyim, merak etme dostum. Kalkarım şimdi. Peki Robomel ne işi görüyor? Robomel mi? Öldüreceğim seni. Efendim, benim işim İşin bitti mi? Helal olsun. Aferin. Şimdi sıra sende pislik. İğrenç. Şimdi bunu deney fuarına götüreceğiz Jack. Tamam mı? Tamam. Askerleri mi çağırsak biz götürmesek de. Aa doğru. Daha bir sürü işimiz var. Hadi o zaman askerleri çağıralım. Ben telefonumu çıkart. Dıt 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 dıt. Alo. Deney fuarı mı?
Evet efendim, deney fuarı bugün. Buyurun, ne istemiştiniz?
Burada kocaman bir boss öldürdük de bunu size göndermek istiyoruz. Deneyi yapacaksanız yani.
Tamam, konumunuz neresi peki?
Konumumuz caddesi, tamam mı? Hemen gelip alın.
Efendim, hemen ekip gönderip alıyoruz.
İşte ekip geldi. Efendim hemen şeyi alın. Tamam, arkamıza yükleyin. Dedik efendim. Hadi gidin lütfen. Bizim daha çok işimiz var. Aferin Black Crazy ekibi. Bundan bir miktar para kazanacaksınız. Yıllardır arıyorduk tabii bunu. Bay bay efendim. Dostum o zaman yeni bir vakaya hazır olun. Neyse dostum ya, ben denize gideceğim valla. Aslında ben de geleceğim kanka. O zaman gel üstümüzü değiştirelim, öyle gidelim. Kanka çok şekilsin ya. Oğlum senin kaslar da büyük he. Helal olsun, bayağı çalışmışsın herhalde. Evet kardeşim, senin... Kardeş sen nasıl karın kası çalışmışsın? Neyse hadi denize girelim, çok uzatmayalım da. Haydi bismillah. Hoppala. Oğlum su. Kanka su soğuk mu? Oğlum donuyorum lan. Donuyorum, çek beni. Nasıl donuyorsun lan? Çektim çektim. Hadi iyi misin lan? Of dondum kardeşim, ne kadar soğukmuş ya.
Ne kadar soğukmuş ya vallahi. Girmeyelim o zaman, ne yapacağız? Bir dakika, telefondan bir mesaj bakayım şöyle. Ne? Junior şehrin ortasında bekliyor mu? Junior bana mesaj atmış dostum. Ne demiş? Sizi şehrin ortasında bekliyorum yazmış. Hemen gidelim o zaman. Hadi üstünü değiştir. Dostum giyindim, hadi gidelim. Tamam, hadi o zaman silahları da alalım. İşte orada dostum. Junior. <laughs> Ben. Ve yanımda bir ziyaretçim daha var. Daha doğrusu korumam. <laughs> İşte burada. Bu buz golemi. Bu ne? Çok büyük. Biz bunu öldüremeyiz. Sen pislik, seni pislik. Tek başına gelemedin değil mi korkak? Tek başıma mı? Neden geleyim ki? Öyle korkaklıktan aptal olurum bence. Korkak değil de. Allah belanı vermesin. Şş, bela okuma. Neyse. O zaman hadi savaşalım. Ne bekliyoruz ki? <laughs> Kendin kaçacaksın tabii arkaya. Ne kaçması be? <laughs> Ben de yanınızda savaşacağım. Ne? Ama başka bir araçla. O nereye gitti? Aman tanrım, bu Ice Golem çok büyük bir şey. Hepinizi öldüreceğim. Sakin ol Golem. Savaşmaya gerek yok. Neden savaşıyoruz ki? Çünkü siz beni öldürmeye çalışacaksınız. Bunu biliyorum. Beni kandırmaya çalışma lanet olası şey. Seni öldüreceğim. Aa, kafam. Ne yapıyorsun? Hayır, dur. Sakin ol. Ne oldu? Eğer birbirimize bir şey yapmazsak ve onu, hatta arkadakini, yani efendini öldürürsek. O benim efendim değil. Aptal aptal konuşma ve ben senin efendinim. Tank mı? Neyse, bunu yapabilir miyiz bilmiyorum. Junior, bu sefer bizi yenemeyeceksin. Siz aptallar benim karşımda nasıl yenilemezsiniz? Hepinizi yeneceğim. O tamam, bağırma, sakin ol, tamam mı? Seninle iyi anlaşacağız. Ne iyi anlaşması? Kötülük. Kötülük kazanacak. Siz iğrenç şeylersiniz. Sömük gibisiniz.
Sizi sümükler. <laughs> Parmağında neden kan var? Yoksa o seni öldürmeye mi çalıştı? Hayır, saçmalama, öyle bir şey yok. Ya da dövmeye mi çalıştı? Aa, susun. Bana hatırlatmayın o zamanı. Aa. Tamam, sakin, bağırma. Kulaklarım çınlıyor. Siz öleceksiniz. Ölmeden gidin yoksa hepinizi öldürürüm. Black Crazy, ne yapacağız? Hemen gidelim. Neden? Bu buz golemi bizi paramparça yapar. Parmaklarına bak. Bizim kadar. Bizden büyük bile parmakları. Doğru diyorsun aslında. Bugün sizinle yüzleşemeyeceğiz. Hadi görüşürüz. Bize müsaade. Aa efendim, kaçtılar. Ne yapacağım? Kovalayayım mı? Gerek yok buz golem.